Merhaba arkadaşlar. Bugün anime dünyasına yeni adım atanların en sık yaptığı hatayı konuşacağız. Yanlış anime ile başlamak. Anime izlemeye Attack on Titan, One Piece, Naruto veya Bleach gibi dev serilerle giriş yapmak sizi bu muhteşem dünyadan soğutabilir. Benim görüşüme göre bu tür peak animelerle anime izlenmeye başlanmamalı. Peki neden en iyi animelerle başlamamalısınız? Eğer ilk izlediğiniz anime Attack on Titan gibi zirve bir yapımsa bir sonraki izleyecekleriniz size hep eksik gelecek. Çünkü bu seviyede çok az anime var. Bu nedenle de anime izlemeye bu tür bir peak yapımla başlayan kişi genellikle diğer animeler kötüymüş, bu muydu yani animeler deyip bu dünyadan kopabiliyor. Bir diğer sorun ise uzun bölüm kabusu. One Piece, Naruto, Bleach gibi büyük üçlüyü önerenlere kanmayın. beş yüz, altı yüz, bin bölüme sahip bu animeler. Yeni bir izleyiciyi bu kadar bölüm bunaltır. Üstelik yavaş tempoları ve kültürel referansları ağır olduğu için izleyici hem sıkılır hem de animelerden bir şey anlamaz. Yine Death Note gibi bir yapımda önerilmemeli başlangıç için. Çünkü görsel olarak kasvetli ve karanlık tona sahip bu anime yeni izleyicileri sıkabiliyor. Bu tür temaları ve karanlık tonları seven insanlar da bulunuyor fakat genel olarak daha az sayıda bu insanlar. O nedenle genel kitleye hitap eden animeleri önermek çok daha mantıklı. Peki bu durumda hangi animelerle başlanmalı? Amacım sizi animeye ısındırmak, bağlamak ve türlerin keyfini çıkarmanızı sağlamak. Bunun için ideal üç kategori görüyorum. Aksiyon macera, romantik komedi ve gizem gerilim. Bunlar içinde Demon Slayer, My Hero Academia, Kaguya-sama Love is War, Promised Neverland gibi animeler örnek gösterilebilir. Çok fazla anime izlemiş bir insan e, bu serileri niye öneriyorsun, oldukça ortalama seriler bunlar diye sorabilir. Bunun için üç neden var. İlki sindirilebilir bölüm sayıları. Bu tür animeler genellikle on iki, on üç, yirmi dört, taş çatlasın hadi kırk sekiz elli bölüm oluyorlar. on iki on üç bölümlük bir animede yirmişer dakikadan üç saat eder. Anime izlemeye yeni başlayan bir insanın yedi yüz yirmi bölümlük Naruto'yu izlemesindense üç saatini harcayıp on iki bölümlük bir anime izlemesi çok daha mantıklı ve akıllıca bir hamle olur. Bir diğer dikkat çekmek istediğim nokta görsel çekicilik. Renkli ve modern animasyonlar yeni başlayanlar için ilgi çekici olabiliyor. Anime izledikleri esnada odak kaybı yaşamıyorlar çoğu zaman. iki binin başlarında çıkan Naruto'nun animasyonlarıyla, çizimleriyle iki bin yirmilerde çıkan Demon Slayer'ın çizimleri oldukça farklı doğal olarak. Buna ek olarak bu tür animelerin evrensel hikayeleri var. Yeni başlayanı fazla yormuyor bu tür hikayeler. Demon Slayer'ı ele alalım. Özünde bir abinin kız kardeşini kurtarma hikayesi. My Hero Academia küçük bir çocuğun kahramanlık hikayesini anlatıyor. Kaguya-sama Love is War iki liselinin birbirine olan aşkını yer alıyor. Bu tür evrensel hikayeler bağ kurmayı kolaylaştırırken karmaşıklığın da önüne geçiyor. İzleyiciler yapımdan ne beklemesi gerektiğini kolayca tayin edebiliyor. Böylece bu videoda önereceğim animeleri neden önerdiğimin temelini atmış oldum. Artık sizler için seçtiğim kategorilere ve o kategoriler için birer adet anime önerisine başlayabiliriz.
İlk önerim aksiyon macera kategorisinden Demon Slayer. Girişte az çok bu animeden bahsettim. Yine de hikayenin detayına inmem gerekirse anime bin sekiz yüzler sonu Japonya'sında geçmekte. Fakat bizim bin sekiz yüzlerden biraz farklı diyebiliriz. Ana farklılık bu dünyada Oniler yani şeytanlar bulunmakta. Şeytan olarak tarif edilseler de vampir dememiz daha doğru olur. Çünkü insan kanı içip eti yiyen, güneş ışığına maruz kalınca ölen varlıklar bunlar. Ana karakterimiz Tanjiro'nun bunlarla pek bir alakası yok. Varlıklarından bile haberdar değil. Onilerin varlığını öğrenmesi de oldukça acı verici bir şekilde yaşanıyor. Bir gün yaşadığı dağ evinden ayrılıp şehre kömür satmaya iniyor. İşlerini bitiremediği için bir geceliğine yaşlı bir dedenin yanında konaklıyor ve sabah olduğunda da hemen evine geri dönüyor. Fakat bir gece öncesinde dönmediğine pişman oluyor. Çünkü evine geldiğinde karşılaştığı şey mutlu ailesi yerine kan ve cesetler oluyor. Annesi ve kardeşleri öldürülmüş olsa da bir kız kardeşinin hayatta kaldığını fark ediyor. Belki bir doktor bulursam hayatını kurtarırım umuduyla kızı hemen sırtlanıp şehre doğru yol alıyor. Fakat bilmediği şey kız kardeşinin Oni'ye dönüşmüş olması. Yine bunu da kız kardeşinin kendisine saldırmasıyla fark ediyor. Tanjiro'yu öldürmeye çalışan Nezuko'yu durduran kişi de kılıçlı bir abi oluyor. Bu kılıçlı abi Tanjiro'yu kurtarmak için Nezuko'yu öldürmeye çalışıyor. Fakat Tanjiro kız kardeşini vampir olmuş olsa da koruyor. Yaşanan birkaç olay ardından da kılıçlı abi Nezuko'yu öldürmekten vazgeçiyor. Çünkü ilk defa insan yemeyen bir vampirle karşılaştığı sonucuna varıyor. Hikayenin temeli de burada atılmış oluyor aslında. Bu noktadan sonra Tanjiro'nun hayattaki amacı da vampire dönüşen kız kardeşini insana dönüştürmek oluyor. Bu yolda kılıçlı abinin de önerisiyle vampir avcısı olmaya karar veriyor. Kısaca animede Tanjiro'nun vampir avcılığı serüvenini ve bu esnada kız kardeşini tekrar insan yapma hikayesini izliyoruz. Görsellik olarak belki de şimdiye kadar yapılmış en iyi işlerden birisi. Animenin müzikleri de bir o kadar güzel. Ayrıca hoş bir hikayeye sahip. Animeyi izlerken savaş sahnelerinde adrenalin seviyeniz tavan yapacak. Bundan eminim. Güldüğünüz ve sizi ağlatan sahneler de bol bol var. Hayatınızda ilk defa anime izleyecekseniz ve bu tür hikayeler hoşunuza gidiyorsa iyi bir başlangıç olacak bu animeyi kesinlikle öneriyorum. Bir sonraki önerim romantik komedi kategorisinden Kaguya-sama Love is War. Yine giriş kısmında bu animeden biraz da olsa bahsettim. Animemiz romantik komedi türünün en eğlenceli ve akıcı örneklerinden birisi. Özellikle yeni başlayanlar için mükemmel bir seçim. Çünkü hem kısa bölümleriyle hem de evrensel mizahıyla izleyiciyi sıkmadan anime dünyasını ısındırıyor. Konu olarak Kaguya ve Shirogane prestijli bir akademide öğrenci konseyinde birlikte çalışan iki dahi. Kaguya bizim koçlar gibi ülkenin en zengin ailelerinden birisinden gelme ve başkan yardımcısı. Shirogane ise sıradan senin benim gibi bir insan. Ailesi oldukça fakir ama aynı zamanda bu prestijli okulda öğrenci konseyinde başlangıç yapabilecek kadar zeki ve elit denilebilecek bir insan. Bizim bu ikilerin ana olayı birbirlerine delicesine aşık olmaları. Ama bir problem var. İkisi de egoları yüzünden ilk adımı atmaya yanaşmıyor. Önce o itiraf etsin diye düşünüp birbirlerini tuzağa düşürmek için sürekli zeka savaşlarına giriyorlar. Psikolojik stratejiler, komik planlar ve absürt durumlar. Her bölüm bu iki karakterin aşk savaşlarından doğan kaosu anlatıyor. Peki neden başlangıç için ideal?
Anime, western sitcomlar gibi evrensel bir komedi dili kullanıyor. Friends veya How I Met Your Mother'daki gibi karakter dinamikleri ve timing'e dayalı espriler var. Yapım tipik anime esprilerini kullanıyor olsa da aşırıya kaçmıyor. Yeni izleyiciler için sindirilebilir bir seviyede bırakıyor. Bunun yanında her bölüm üç dört mini hikayeden oluşuyor. Kısa bölüm olarak adlandırma sebebim bu. Her anime gibi klasik yirmi dakika ama üç dört bölümden oluşması skeç havası sunmakta. Sizi sıkmadan bir bölüm daha izlerim dedirten bir yapısı var. Renkli ve dinamik animasyonlar, özellikle karakter ifadelerindeki detaylar komediyi on kat daha eğlenceli hale getirmekte. Açılış ve kapanış şarkıları ise kulaklarda yer eden türden. Öyle ki ilk bölümün açılışını duyduğunuzda telefonunuzda Shazam'ı açma ihtimaliniz oldukça yüksek. Son olarak komediyle başlayan anime zamanla karakterlerin iç dünyalarını da yavaşça açığa çıkartıyor. İzleyiciyi hem güldürüp hem de "aa bana da bu oluyor" dedirten samimi anlar sunuyor. Ekstra olarak fazla bir odak gerektirmediğinden yemek yerken, otobüste, birisini beklerken rahatça izleyebilirsiniz. İlk birkaç bölümde karakter dinamikleri bu kadar abartılı mı olacak diye düşünebilirsiniz. Ama karakterlere alıştığınızda özellikle Chika'nın dansları veya Ishigami'nin sosyal beceriksizlikleriyle kendinizi kahkahalara boğulmuş bulacaksınız. Sonuç olarak Kaguya-sama animeye yumuşak bir giriş yapmak isteyenler için biçilmiş kaftan. Komedi ve romantizmin dengesi izlerken size oldukça keyifli vakit geçirtecektir. Bir sonraki önerim Slice of Life kategorisinden Barakamon. Slice of Life'ı adından da anlayabileceğiniz üzere yaşamdan kesitler olarak düşünebilirsiniz. Herhangi bir büyü yok, canavar yok, aksiyon yok, bir şey yok. Normal bir insanın normal bir hayatını ele alıyor diyebilirsiniz. Ama buna rağmen kesinlikle sıkıcı değiller. Bu tür genellikle hafif, huzur verici ve samimi bir seçenek olarak görülür. Böyle sakin bir yapım istiyorsanız da Barakamon tam size göre. Konusuna değinecek olursak Handa Seishu genç ve yetenekli bir hat sanatçısıdır. Katıldığı bir sergide jüri üyesinin eserini sığ ve klişe diye eleştirmesiyle egosu paramparça olur. Öfkeyle jüri üyesine yumruk attığı için de ceza olarak Japonya'nın küçük bir ada köyüne sürgüne gönderilir. Burada teknolojiden uzak, sakin bir hayat beklerken karşısına çıkan şey meraklı veletler, tuhaf komşular ve kendini keşfetme yolculuğudur. Özellikle altı yaşındaki hiperaktif Naru ile tanışması Handa'nın hayatını ve sanatını tamamen değiştirecektir. Animede büyük bir olay örgüsü yok. Köydeki günlük yaşam, komik diyaloglar ve küçük mutluluklar üzerine kurulu bir hikaye var. Stres atmak ve rahatlamak için birebir. Yapım yavaş hissettirse de asla sıkıcı değil. Her bölümde Sei'nin köylülerle etkileşimi eminim üzerinizde mutlu bir his bırakacaktır. Ayrıca yavaş yavaş aralarında oluşan bağ da sizi karakterlere bağlayan bir diğer unsur olacak. Bu tür hikayesel olayların yanında anime iyi bir Japon kültür tanıtıcısı görevi de görmekte. Japon kırsal yaşamı, geleneksel sanatlar ve yerel festivaller gibi kültürel öğeler animeye doğal bir şekilde entegre edilmiş. Ağır bir Japon kültürü dersinden ziyade keyifli bir tanıtım olmuş. Sadece on iki bölümden oluşan yapım artı devam serisi Handa-kun uzun metrajlı serilerin aksine başlasam mı tereddütünü kıracaktır. Hepi topu üç saat. Türünden de anlaşılacağı üzere aksiyon veya dramatik gerilim arayanlar için uygun bir yapım değil. Ancak günlük hayatın büyüsünü anlatan naif bir hikaye arıyorsanız bu anime sizi kucaklayacak. Barakamon anime dünyasına yavaşça girmek isteyenler için mükemmel bir başlangıç. Kahkaha, hüzün ve huzuru aynı karede buluşturan bu seri izleyiciye küçük şeylerin büyük mutluluklar getirebileceğini hatırlatıyor. Bir sonraki önerim fantezi kategorisinden Fullmetal Alchemist Brotherhood. Evet, hani top tier animeleri önermiyordun, çıtayı çok yükseltiyorsun diyebilirsiniz. Ama fantezi için daha uygun bir aday maalesef bulamadım. Yine de kendisinden iyi animeler olduğundan yeni başlayanlar için öneriler listeme sokmaya karar verdim. Uzun yıllar boyunca My Anime List'te en tepede kalan bu anime, ki bu siteyi animelerin I M D B'si olarak düşünebilirsiniz, beklentiniz olması gereken bir seri. Muhtemelen bir arkadaşınız sizi animeye başlatmaya çalışıyorsa bu seriyi önermiştir veya önerecektir. Kendisine kesinlikle katılıyorum. Animenin konusundan bahsedecek olursam hikaye Alfonso ve Eduardo adlı iki kardeşin etrafında şekillenmekte. Yaşadıkları dünyada büyülü denilebilecek bir güç olan simyacılık en önemli şeylerden birisi. Simya ile neredeyse her şeyi yapmak mümkün ama böyle bir gücü elbette herkes kullanamıyor. Kullanan herkes de aynı seviyede değil. Bizim bu iki kardeşten büyük olan Eduardo oldukça iyi bir simyacı denilebilir. Genç yaşına rağmen simyacı olmayı başarıp simyacıların toplanma noktası olan askeriye de girebiliyor. Tabi bu başarısının altında oldukça acı verici olaylar yatmakta. Annesini kaybeden bu iki kardeş simyacılar için tabu olarak görülen insan canlandırma veya ölüyü diriltme diyebileceğimiz insan dönüşümü yapmaya kalkıyorlar. Fakat başarısız oluyorlar ve bu olay sırasında küçük kardeş Alfonso tüm bedenini, abi Eduardo ise bir kolunu ve bacağını kaybediyor. Kardeşinin de annesi gibi kaybetmek istemeyen Eduardo, Alfonso'nun ruhunu bir zırha bağlıyor. O noktadan sonra amacı kardeşinin bedenini geri almak olan Eduardo, Alfonso ile birlikte bu yolla en iyi sonucu alabileceklerini düşündüğü orduya katılıyor. Hikayenin özü bu şekilde. Anime, kardeşlik bağı, fedakarlık ve insanlığın karanlık yüzü gibi evrensel temaları işliyor. Batılı hikaye yapısına yakın olduğu için anime kültürüne yabancı olanlar bile kolayca bağ kurabiliyor. Kültür şoku yaşatmıyor. Aşırı Japon kültürü referansları veya animeye özgü tuhaf mizah unsurları içermemekte. Türler arasında mükemmel bir dengeye sahip. Yeri geliyor aksiyon, yeri geliyor dram, yeri geliyor mizah ve yeri geliyor felsefe. Her şeyden biraz biraz var ve bu hiçbir şekilde sırıtmamakta. İlk dört beş bölümde dünya ve karakterler size tanıtılıyor. Seriden ne beklemeniz gerektiği az çok bu noktada belli oluyor. Sonrasında ise hızlanarak hikayeye girişiliyor. Bu nedenle ilk birkaç bölümde sıkılsanız bile biraz sabrederseniz güzel bir serüven sizi beklemekte. Bir sonraki önerim dram kategorisinden Your Lie in April. Öncelikle minnoş kalpliyseniz bu animeye bulaşmayın. Ağlamaktan iki gözünüz çeşme olacaktır. Yine de anime dünyasına duygusal bir başlangıç yapmak isteyenlerdenseniz Your Lie in April tam size göre. Animenin konusundan bahsetmem gerekirse ana karakterimiz Kosei çocukluğundan beri insan metronomu lakabıyla anılan bir piyano dehası. Annesi onu mükemmeliyetçi bir disipline yetiştirmişti. Ancak annesinin beklenmedik ölümü Kosei'yi derinden sarsar. Artık piyano çaldığında tuşlardan ses duyamaz olur. Müzik acıyı hatırlatıyor diyerek enstrümanı bırakır ve hayatını gri bir sis perdesinin ardında yaşamaya başlar. Liseye başladığında Kosei'nin hayatına Miyazono Kaori adlı bir kız girer. Kaori, keman çalan, kuralları umursamayan, renkli ve özgür ruhlu bir karakterdir. İlk karşılaşmaları parkta olur. Kaori bir köpeği kovalarken Kosei'ye çarpar ve onu arkadaşının arkadaşı olduğu yalanıyla müzik yarışmasına davet eder. Kosei, Kaori'nin keman performansını izlerken ilk kez kuralsız bir müziğe tanık olur. Kaori'nin çaldığı sonat Kosei'yi adeta büyüler. Kaori, Kosei'yi piyanoya geri döndürmek için ısrarcıdır. Onu benim eşlikçim ol diyerek zorlar. Kosei başta dirense de Kaori'nin tutkulu yaklaşımı ve müziği kendi kurallarında çal sözleriyle yavaş yavaş değişir. İlk başta sadece Kaori'ye eşlik etmek için dokunduğu piyano zamanla onun içindeki sesleri duymasını sağlar. Ancak her performans Kosei'yi geçmişinin hayaletleriyle yüzleşmeye zorlar. Annesinin katı disiplini, pişmanlıklar ve mükemmel olma baskısı. Bunun yanı sıra Kaori'nin kendisinden sakladığı büyük bir sır da vardır. Bu sırrın ne olduğunu izleyiciler olarak siz kendiniz öğrenin. Hikayenin temelini oluşturan bu şeyi spoil etmek istemiyorum. İflah olmaz romantik dram izleyicilerinden biriyseniz aklınızda az çok bir şey canlanmıştır. Anime izleyici yaşamın kırılganlığı ve anı yaşamanın önemi üzerinde düşündürür. İkili arasındaki ilişki izleyiciler olarak bize aşk ve dostluğun ne olduğunu hatırlatmakta oldukça başarılı. Bunun yanı sıra Chopin, Beethoven, Schubert gibi bestecilerin eserleri animede bolca kullanılıyor. Yapım bize güzel bir görsel şölenin yanında işitsel olarak da zevk vermekte. yirmi iki bölümlük ne fazla uzun ne de kısa bir yapım. Dram severler olarak izlediğinizde kesinlikle pişman olmayacaksınız. Ayrıca bolca ağlayacağınızdan emin olabilirsiniz. Bir sonraki önerim spor kategorisinden Haikyuu. Haikyuu bir voleybol animesi. Voleyboldan anlamam etmem, izlesem de bir şey anlamam demeyin. Anime size yavaş yavaş voleybolu öğretiyor ve sevdiriyor. Konusuna gelecek olursak ana karakterimiz Hinata tam bir voleybol manyağı. Küçüklüğünü Little Giant adlı kısa boylu voleybol efsanesi bir elemanı izleyerek geçiriyor. Bu da voleybol olan aşkını iyice körüklüyor. İzle izle nereye kadar diyecek olmuş ki kendi kendine voleybol antrenmanları yapmaya başlıyor. Ortaokulun sonlarına doğru da kendi çabasıyla zorla topladığı bir takımla bölgesel bir turnuvaya katılıyor. Fakat daha ilk maçında yeniliyor. Her ne kadar azimli biri olsa da çok da yetenekli olduğu söylenemez. Yine de asla pes etmiyor. Liseye geçtiği vakit en iyi voleybol takımlarından birisine sahip olan bir okula yazılıyor. Okula geldiği ilk günde voleybol takımına girmek için başvuruyor. Fakat takıma katılmaya geldiğinde karşısında daha ilk turnuvasında kendisine yenen çocuğu buluyor. Her ne kadar bu çocukla karşılaşmış olsa da bu olaya üzülmek, takılıp kalmak yerine daha da hırslanıyor. Animede bu iki karakterin aynı takımda olmasına rağmen birbirlerine karşı olan rekabetlerini izliyoruz. Zamanla gelişen dostluk ve Hinata'nın kendini geliştirme macerası izleyene hem keyif veriyor hem de eğlendiriyor. Ayrıca heyecanı da es geçmeyelim. Her ne kadar aksiyon animesi olmasa da voleybol maçları bugüne kadar yayınlanmış aksiyon animelerinin yüzde doksanından daha fazla aksiyon içermekte. O nedenle sadece spor animesi deyip geçmeyin. Animenin yeni başlayanlar için tek kötü yanı dört sezon seksen beş bölümle görece uzun sayılabilmesi. Yapımda bir ana hikaye olsa da bu hikaye çok fazla ön plana çıkarılmadığı için bir arkı izlediğinizde aslında hikayeyi tamamlamış oluyorsunuz. İkinci ark bunun artısı oluyor. O nedenle bir sezon izleyip bıraksanız bile pek bir kaybınız olmuyor. Bu nedenle yapım ilginizi çektiyse ve seksen beş bölüm çok uzun izleyemem diye bir düşünceniz varsa bu düşünceden vazgeçin. Gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Bir sonraki önerim gizem kategorisinden The Promised Neverland. Hikayemiz Gracefield House adındaki yemyeşil ormanlarla çevrili şirin bir malikaneye benzeyen bir yetimhanede geçiyor. Karakterlerimiz burada bir aile gibi yaşar. Sabahları zeka testleriyle başlayan gün öğleden sonra bahçede oyunlarla ve akşamları Mama'nın anlattığı masallarla devam eder. Yatakhane, kütüphane ve geniş yemek salonuyla burası dış dünyadan tamamen kopuk bir cennettir. Ancak bu cennetin sınırları çocukların asla geçmemesi gereken yüksek çitler ve kapılarla çevrilidir. Her çocuğun boynunda bir numara dövmesi vardır. Bu onların kimliklerinin tek işaretidir. Mama Isabella hem koruyucu hem de otoriter bir figürdür. Çocuklara şefkatle yaklaşır, onların eğitimine özen gösterir ve kuralları kesindir. Gece yirmi birden sonra dışarı çıkılmaz, sınır kapılarına yaklaşılmaz, dış dünya tehlikelidir, orayı merak etmek yasaktır. Bu kurallar çocukların sorgulamadan kabullendiği bir yaşam döngüsü yaratır. Ta ki en yetenekli çocukların evlatlık verilmesiyle ilgili gerçekler ortaya çıkana kadar. Animede Emma, Norman ve Ray üçlüsünün bu sırra verdikleri tepki ve bu cennetten kaçış hikayesini izliyoruz. Fakat bu kaçış için ana karakterlerimizin farklı fikirleri bulunmakta. Yapım bize tek doğru budur şeklinde bir dayatma yapmıyor. İzleyiciye seçim şansı bırakıyor. Animenin yine yaptığı şey zekice kurgulanmış bir gerilim sunması. Her bölümde yeni bir ipucu sunulurken Mama'nın beklenmedik hamleleri ve çocukların çığlık attıran hataları sizi ekrana kilitliyor. The Promised Neverland izleyici bir labirentin içine çeker. Duvarların ardındaki gerçekler, karakterlerin zihinsel mücadeleleri ve her adımda artan riskler. Bu anime sadece birkaç hikayesi değil, İnsanlığın en ilkel içgüdüleri olan umut, korku, dayanışma üzerine bir deneydir. İlk sezon tüm bu unsurları öyle ustaca harmanlar ki final düdüğü çaldığında izleyici kendini Gracefield House'un çocuklarından biri gibi hisseder. Gizem ve gerilim kategorilerinden hoşlanıyorsanız bu anime birebir sizin için yapılmış desem yeridir. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Ayrıca son olarak şunu eklemeliyim. Animenin iki sezonu bulunmakta. Fakat ikinci sezonu izlemenize gerek yok. Birinci sezonu izleyip bitirseniz yeterli.
Hikaye birinci sezonun finaliyle tamamlanıyor diyebilirsiniz. İkinci sezonu izlerseniz pişman olabilirsiniz. Bir sonraki önerim bilim kurgu kategorisinden Psycho-Pass. Yıl iki bin yüz on üç. Japonya Sibyl Sistemi adlı bir yapay zeka ağı tarafından yönetilen görünüşte ütopik bir toplumdur. Bu sistem her vatandaşın zihinsel durumunu ve suç eğilimini gerçek zamanlı olarak ölçer. Psycho-Pass adı verilen bir skor insanların topluma katkısını, stres seviyesini ve potansiyel tehlikesini belirler. Skorun yükselmesi kişinin latent kriminal, yani gizli suçlu olarak işaretlenip tedaviye veya infaza gönderilmesine yol açar. Toplumda düzen Dominator adlı akıllı silahları kullanan polis ekipleriyle sağlanır. Bu silahlar hedefin Psycho-Pass skoruna göre öldürme veya sersemletme moduna otomatik geçer. Adalet artık insanların duygularına değil algoritmalara emanet edilmiştir. M W P S B yani Kamusal Güvenlik Bürosu müfettişleri ve gizli suçlu statüsündeki infazcılar yani enforcerlar suçluları avlamak için birlikte çalışır. Ancak aralarındaki güvensizlik ve ideolojik çatışmalar her operasyonu bir iç savaşa dönüştürür. Hikaye bu karakterlerin etrafında şekillenir. Sybil'in hataları yüzünden gizli suçlu ilan edilen eski bir müfettiş olan Kogami Shinya takıntılı bir şekilde adalet peşinde koşar ve sisteme karşı içten içe isyan eder. Tabii bir de bu arkadaşın altında yeni bir kadın memurumuz var. Tsunemiro Akane. Bu yeni memur arkadaşımız idealist ve duyarlı genç bir müfettiş. Sibyl sistemine olan bağlılığı gerçeklerle yüzleştikçe sarsılır. Vicdanı ile sistemin katı kuralları arasında sıkışır. Serinin baş antagonisti ise Makishima Shogo'dur. Sibyl sistemini alt etme yeteneğine sahip, karizmatik ve felsefi bir psikopat. Amacı insanlığın özgür iradeye yeniden kavuşabilmesini sağlamaktır. Yapım, toplum güvenliği uğruna özgürlük feda edilebilir mi? Yapay zeka insanlığı yargılayabilir mi? Gibi sorulara ağırlık vermekte. Her ne kadar cyberpunk bir evren içerisinde geçiyor olsa da anime, bu soruları artık yavaş yavaş bizim de sormamız gerekiyor gibi. Evet, benzer bir dünyada yaşamıyoruz ama yavaş yavaş o yola giriş yaptığımız bir çağda bulunuyoruz. Yapıma dönecek olursak her bölüm psikolojik gerilim gitgide artmakta ve bununla orantılı olarak karakterler değişim yaşamakta. Birinci bölümde izlediğiniz karakterlerle son bölümde izlediğiniz arasında net farklılıklar bulunmakta. Bu değişimler iyi veya kötü olarak adlandırılabilir ama biraz daha derinden bakarsak bu değişimlere felsefi anlamda değişimler de diyebiliriz. Bu nedenle karakterin hangi yöne evrildiği izleyen ve yorumlayan kişiye göre değişebilmekte. Yani anime karakterleri kesin kalıplara oturtmamakta. Bu da bize üzerine tartışma imkanı sunuyor. Yapım üç sezondan oluşuyor olsa da birinci sezonu izleyip bitirmeniz aslında yeterli. Şahsen ikinci ve üçüncü sezonlarını pek beğenmiyorum. birinci sezon bittiğinde hikaye tamamlanıyor diye düşünebilirsiniz. İkinci ve üçüncü sezonu izlemeseniz de hiçbir şey kaybetmiyorsunuz ana hikayeden. Bir sonraki önerim korku kategorisinden Another. Yomiyama kasabası sislerle örtülü, hüzünlü bir Japon kasabasıdır. bin dokuz yüz yetmiş ikide yaşanan trajik bir öğrenci ölümünün ardından kasabaya lanetli bir hava çökmüştür. Yıllar sonra lise öğrencisi Sakakibara Koichi babasının işi nedeniyle bu kasabaya taşınır ve Yomiyama North Ortaokulu üç üç sınıfına transfer olur. Ancak sınıftaki tuhaf sessizlik, öğrencilerin takıntılı davranışları ve derin bir gizem Koichi'yi içine çeker. Sınıfta görünmez kurallara uyan bir grup öğrenci ve tek gözü kapalı gizemli bir kız olan Misaki Mei vardır. Koichi kasabanın ve sınıfın ölümcül sırrını keşfettikçe korkunç bir gerçekle yüzleşir. Lanet yeniden başlamıştır. bin dokuz yüz yetmiş ikide sevilen bir öğrencinin ani ölümünün ardından sınıf ölmüş gibi davranma ritüeli başlatır. Ancak bu ritüel laneti durdurmak yerine her yıl bir fazladan kişi yaratır. Bu kişi aslında ölüdür ama kimse onun gerçekte olmadığını hatırlamaz. Lanet sınıfı ve yakınlarını ölümle cezalandırır. Ana karakterlerimiz Mei ve Koichi laneti durdurmaya çalışırken bu fazladan kişiyi de bulmak zorundadır. Her bölüm yeni bir ipucu ve ölümle gerilimi tırmandırır. Fazladan kişinin kimliği izleyiciyi tahmin yapmaya zorlarken sisli sokaklar, loş koridorlar ve mekanik bebekler gibi görsel öğeler rahatsız edici bir gerilim yaratır. Karakterlerin lanet karşısındaki çaresizliği ve paranoyaları izleyiciyi içine çeker. Hassas bünyeler için bazı sahneler fazla detaylı ve rahatsız edici gelebilir. Karakterlerin çıldırma anları ve korkuyla baş etme çabaları üzerinizde psikolojik bir baskı yaratabilir. Another, izleyici kaçınılmaz kader ve insanın karanlık yüzüyle yüzleştiren bir korku klasiği. Gizem çözme tutkusuyla dolu bir hikaye, görsel şoklar ve psikolojik gerilim bir arada. İlk bölümden itibaren ekrana kilitlenip finaldeki şok edici gerçekle sarsılacaksınız. Bundan eminim. Ayrıca on iki bölümlük kısa yapısıyla da korku hapı olarak düşünüp rahatlıkla içebilirsiniz. Bir sonraki önerim komedi kategorisinden Grand Blue. Videonun başında benzer bir kategoriden Kaguya-sama'yı önermiştim. Fakat o romantik komedi olduğu için ilgisini çekmeyen kişiler olabilir. Bu nedenle sadece komedi türünden sayılabilecek Grand Blue'yu uygun gördüm. Mangasında romantik kısımlar olsa da animesinde bu kısımlar işlenmemiş. O nedenle sadece komedi olarak görüyorum. Konusuna gelecek olursak Izu Yarımadası'nın turkuaz sularıyla çevrili bir sahil kasabasına geçen Grand Blue, üniversite hayatının hayal edilen ve gerçek hallerini komik bir dille ele alan bir anime. Ana karakterimiz Kitahara Iori, üniversiteye başlamak için gittiği şehirde amcasının dalış dükkanı ve ayrıca evi olan Grand Blue'ya taşınır. Hayali sakin bir kampüs hayatı ve yeni arkadaşlardır. Ek olarak kadınları da sayabiliriz. Kendisi bizim Endüstri Meslek Lisesi'nin Japon versiyonunda okuduğu için karşı cinsle pek ilişkisi olmamış bir kardeşimiz. Üniversitede de doğal olarak bu tür ortamlara girmek ve erkeklerden olabildiğince uzaklaşmak istiyor. Ancak üniversiteye başladığında karşısına çıkan şey dalış kulübünün çılgın üyeleri ve durmak bilmeyen alkol maceraları oluyor. Yapımın daha ilk bölümden kendisini size bağlayacağından eminim. Espriler öyle sadece Japonların anlayacağı türden de değil. Evrensel bir dille yazılmış denilebilir. Kısaca Grand Blue, üniversite hayatını ciddiyetsiz bir dille anlatan, izlerken karnınızı ağrıtacak bir komedi şaheseri. Alttan alta işlenen dostluk ilişkisi de ayrıca sizi animeye bağlayan bir artı olacaktır. Anime bir sezon on iki bölümden oluşmakta ve çıktığından beri altı yıl geçti. altı yıldır ikinci sezonu bekliyorduk. Şanslısınız ki izleyecek olursanız ikinci sezonu da önümüzdeki Temmuz ayında yayınlanacak. İşte anime dünyasına doğru adımla girmeniz için hazırladığım rehber bu şekilde. Eminim ki çevrenizde ve yorumlarda bunlar nasıl animeler, çok daha iyileri var diyenler çıkacaktır. Ama size neden mükemmel animelerle başlamamanız gerektiğini videonun başında anlattım. Beni dinleyecek olursanız Evet, mükemmel animeler izlemeyeceksiniz ilk başta ama keyifli bir giriş yapmış olacaksınız. Anime dünyasına rahatça bağlanabileceksiniz, ısınacaksınız. Bu kültürden kopmamış olacaksınız birkaç anime izledikten sonra. Videoda asıl dikkatini çekmek istediğim konu da buydu zaten. Ek olarak yorumlarda anime kültürüne alışmış, bol bol anime izlemiş insanlar da kendi deneyimlerini anlatabilir. Anime izlemeye yeni başlayacak arkadaşlar için başka önerilerde bulunabilirsiniz. Ayrıca sizin de aklınıza takılan sorular varsa yorumlarda sormaktan çekinmeyin. Tekrar hatırlatıyorum. Bu bir yolculuk. Yavaş adımlarla ilerleyin. Bir anda koşup zirveye ulaşmayın. Sonra geri inmesi zahmetli olabilir. Son olarak video hoşunuza gittiyse bir like bırakırsanız ve kanalım da hoşunuza gittiyse abone olursanız oldukça memnun olurum. Ayrıca anime izlemeye yeni başlamış arkadaşlarınızla, animeye başlatmak istediğiniz arkadaşlarınızla da videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.